Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. on üç Mayıs iki bin yirmi üç günlerden cumartesi arkadaşlar. Günün ikinci montajı, haftayı Bosch Condens bin iki yüz ile kapatıyoruz arkadaşlar. Sabahta Baymak Luna Avant yarı yoğuşmalı kombimizin montajını yapmıştık. Yeni mahalledeydi. Şu anda Mamak Ahdere'deyiz. Bosch Condens bin iki yüz kombimizin montajını yaptık. Kombimiz burada sağ duvardaydı arkadaşlar. Bu taraftaydı. Müşterimiz buzdolabından dolayı kombinin ön ekranını göremiyorum diye şikayet ediyordu. Dayıcığım dedim, karşı tarafa alalım, şöyle rahat rahat koy, e, buraya koyalım. Ekranda rahat rahat görürsün veya ayarlama yaparsın diye. Boruları bu taraftaydı arkadaşlar. Oradan o tarafa aldık. Kombimizin alt bağlantıları şöyle gaz vanalarımız, flexlerimiz, iki amper sigortamızı taktık. Gaz borumuz da şöyle sağ taraftan iniyordu. Onu da köşeden indirdik. Güzel bir montaj oldu arkadaşlar. Şöyle bir metre ilave yapacağımız artı kırk beş derece dirseğimiz var. yüzde iki, yüzde beş yukarı doğru meyilli gidiyor. Tavan ası kelepçemizi de güzel bir şekilde bağladık arkadaşlar. Dediğim gibi burası Ahdere Mahallesi. Yoğuşma giderimize havalık koyarak arkadaşlar şöyle aşağıdan aldık. Kapı eşiğin önünden kırma dökme yapmadan güzel bir şekilde şöyle lavabonun altına çatal atarak peperece boruyla bağladık. Ocağımızın vanası vardı. Hiç dokunmadık arkadaşlar biz orada. Hortumu da bağlıydı. Şöyle doğalgaz boruları var. Burada sadece kombimizin bu işlemlerini yaptık. Dediğim gibi güzel bir montaj oldu. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ankara ili sınırları içerisinde arkadaşlar uzak ilçeler hariç her türlü kombi satışımız, proje işlerimiz, tesisatla ilgili her şeyimiz vardır. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Dediğim gibi haftayı böyle kapatıyoruz. Yarın pazar seçim var arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah seçim de bitince pazartesi işimize gücümüze devam edeceğiz. Pazartesi ki montajımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar arıyorsunuz, soruyorsunuz, yardımcı oluruz ama YouTube'a yani kanalımıza abone olmak kötü bir şey değil. Sayfamızı beğenmek kötü bir şey değil. Lütfen kanalımıza destek yapmayı unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Pazartesi görüşmek üzere inşallah.